Ses okey, kayıt akıyor, karakterler okey. <laughs> Başlayalım. <laughs> Merhaba, bu bet sesimi duyan herkes. Toksik İlişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
Öykü Hanım, bugün ne konuşuyoruz?
O kadar çok aynı konudan istek geldi ki Aslı Hanım. Dedi ki artık yapacak bir şey yok, konuşalım.
Toplumda bir yara mıdır bu?
<laughs> Sanırım yaraymış abi.
Nedir yani? Bu kadar herkes dert yandı yani bundan.
Pick me girl'leri konuşuyoruz.
Bir kısa bir tanım hocam.
<laughs> Sen yap bence tanımı.
Tehlikeli. Benim yapmam tehlikeli. Çok kaba anlatabilirim ya. Siz başlayın, ben araya örnek yapıştırayım.
Yani böyle erkek onayı için e, çıt çıt kırıldım e, gibi bir imaj çizen, işte kendi hemcinslerini aşağılayan, işte e, yok mu? <laughs> Yani böyle biraz e, ortamda takılıp sadece erkek onayı bekleyen hiç sevmediğim bir kız tipi.
Kendi cinsiyetini örseleyen insanlar mı oluyorlar bunlar?
Aynen. Aynen.
Ama bunu örselerken de şey özelliklerini kullanıyorlar. Mesela kadın olmanın egzejereleriyle erkek olmanın egzejerelerini kullanıyorlar anladığım kadarıyla. Mağara adamlarına kendilerini beğendirmeye mi çalışıyorlar?
Galiba gerçekten öyle.
Öyle.
İstediği kitle orası yani.
Eh, aynen öyle yani.
Aynen.
Niye çıt kırıldım rolü? Çıt kırıldım rolü nasıl yapılır ya? Ha, yani ne yapabilirsin?
Biri şey yazmıştı. İşte o sweatshirt'üm bana çok büyük geliyor.
So hayatım.
İşte ellerim içinden çıkmıyor falan yazmıştı biri komente.
Ha şey.
O zaman bir beden küçüğünü al.
<laughs>
<laughs>
Miniklik de sanırım bir e, artı kadın özelliği falan gibi mi kabul ediliyor?
Tabii.
Hani çok miniyim. Yapamam ki. Kavanozun kapağını açamıyorum.
Aynen öyle.
Orası çok yüksek. <laughs> Seksi miyim şu an?
<laughs>
Ee,
Minikler her zaman seksidir.
Bak yükseldi.
aa.
<laughs> İçimdeki mağara adamı uyandı.
Bak. Evet, gerçekten öyle.
Yani evrilip çevrilebiliyorlar ya, sanırım o yüzden.
A, a.
Nerede? Evrilip çevirebiliyorlar. Okey, bir boyut bir boyut şeyi vardır ama zaten. Hani böyle kazulet karı derler uzun kadınlara mesela.
Bence çok seksi oluyor uzun kadınlar.
Ya tabii canım, bana göre de öyle. Ben maskülen kadın severim bu arada arkadaşlar. Hani böyle daha böyle işte ne bileyim gömleği kendine yakıştıran kadın vardır ya, böyle o gider ve taşır onu.
Tabii. Boss. <laughs> Yavaş kardeşim.
Severim.
Evet.
Kısa saçın yakıştığı kadın mesela.
Çok az insana yakışıyor.
<gasps> Çok etkilenirim bu arada kısa saçın yakıştığı kadından. Ama bayağı kısadan bahsediyorum ben. Erkek kesim derler ya, öyle şeyler yani.
Asla bana olmayacak bir şey.
Kadın tipimi de herkes bildiğine göre burada <laughs> hayatıma devam ediyorum. Yani bilmiyorum, bu neyin ezikliğiyle böyle bu onay alma çabası acaba? Babalarından sevgi görmeme gibi bir olay mı var orada? Nedir yani bunun psikolojik çözümlemesi?
Yani psikolojik çözümleme yapamayız bence.
Yo, yapılır. <laughs> YouTube değil mi ya burası? Her, herkes her şeyi olabiliyor gibi biliyorum ben burada.
Aslı ya. Her girdiğimiz sektörü boklayamayız ya.
Abi ben niye böyle yapıyorum? Normal konuşurken bile başıma dert açabilecek pod. Ben tam şey değil miyim? Böyle yanlışlıkla karakola düşen insan vardır ya. Hani eskaza oradadır. Aslında hiç yani bilerek bir şey yapmamıştır ve karakoldan alırlar onu yani. Ben tam o tipim yani. Ne oldu memur bey?
Ama gerçekten öyle.
Arkadaşlarla şakalaşıyorduk falan. Ama böyleyim o sırada ya. Ters kelepçeyle karakola gidiyorum. Nasılsınız? İyi misiniz ya? Ben çok konuştum gibi hissettim.
<laughs> Bir konu neydi?
Pick me girl. Pick me Ne, nedir, nedir arkadaşlar? Bir fikriniz var mı? Öyle bakıyorsunuz suratımıza yine.
Buyurun Onat Bey.
Yani işte beni seç, beni seç diye bağıran kadın herhalde yani. İşte se-
Ee,
Artık kardeşim bir saniye.
sürekli bir...
Pick me girl'ü belediye seçimleri gibi anlatamam.
Bir dakika ama...
<laughs> Belediye, belediye, belediye. Ya da şey böyle şey seçiyorduk ya, eş seçiyorduk ya, aç kapıyı bezirgen başında falan.
Yani... <laughs> O zaman şöyle söyleyeyim. Pikilecek kadın var, pikilmeyecek kadın var.
San, sas, yon, sıkıldım.
Bunu söyleyen Onat Artun'dur. Bizimle hiçbir alakası yok. Bunun kocası gerçi ama <laughs> benimle bir alakası yok şu an. Çok ayıp.
Şey, e, şey görücü evlilik. <laughs> Benim niye böyle olduğumu anlamışsınızdır herhalde. Biz ağzımızı açsak e, şey linç.
Yani şöyle bence şey zaten hani ya düşününce aslında Pick Me Girl'ün içinde biraz fazla rekabet var, fazla hırs var. Her girdiği ortamda muhtemelen dediğinize göre işte bir bu yandaki kadın olmadan Pick Me Girl olmadan ikinci bir kadın olması gerekiyor.
Hmm.
E tabii
Kadın erkek
Tabii.
onları da yerecek yani
ilişkisinden bahsediyoruz şu an.
Aynen.
üste çıkmak için.
Yani o yüzden biz sürekli bir rekabet, sürekli bir savaş hali öngörüyor. Yani o yüzden zor bir hayat önce yani.
Hmm.
Ama düşününce de aslında hepimiz birbirimizi seçiyoruz abi. Arkadaşlarımızı seçiyoruz, ilişkimizi seçiyoruz. O yüzden seçilmek için onun ekstra çaba harcaması ya da ekstra birkaç yanılsamalı hareket yapması.
Hastalık, rahatsızlık.
Ee, yani o kadar da şey değil yani. Aynen seçilme şansını arttırıyor. Şey gibi hani işte. İşte spermler gibi hani. <laughs> Ben konuşursam konu başka yerlere gidiyor.
ee,
O yüzden yüz binlerce spermden bir tanesi sadece seçiliyor.
Yok, okey, evet.
Seçilmek için neler yapıyor orada? Yani hepimiz öyleyiz abi. Dünyadaki şanslı insanlar değil miyiz biz?
Abi sen niye seçilmek için kendi hemcinslerini eziyorsun ki?
Ha, o doğru. Yani mesela atıyorum.
Bir de seni kim seçecek?
Çünkü beni seçecek olan, beni seçecek olan insan diğerlerini de seçebilir.
Niye önemli yani?
Diğerlerini eliyorum ki şansım artsın.
Seni seçmeyecekse zaten s**sin, onu da seçsin.
İşte onun seçmesi, insanların seçim iradesi işte başkalarını elememe bağlı ama.
Arkadaşlar bir saniye o zaman, ama örneğin patladı şu an. Sperm yolda böyle mi koşuyor? <laughs> Milleti düşürerek koşmuyor ki. Sperm orada kendi savaşını veriyor. Kendi yetişiyor. Gülmeyin oğlum. Bilimsel bir örnek üzerinden gidiyorum ya.
Hayır. Buna bilimsel diyemezsin. Az önce spermi taklit ettim.
Ben oyuncuyum abi. Yeni gelirsin sperm oynarım. Böyle... <laughs> Ata biniyor sperm falan. Bir tane şey vardı. Hatırlıyor musun? Bir tane karikatür vardı. Elinde buket çiçekle gidiyor sperm böyle annesi onu seçsin diye falan. Hani diğerlerini diğerlerini aşağı çekmek başka bir şey abi. Hem cinsini böyle düşürmek, ona hakaret etmek falan.
Evet.
Ulan zaten kadınlar için çok zor bir dünyada yaşıyoruz. Geri zekalı ya, bari birbirimize iyi davranalım.
Kesinlikle katılıyorum.
Neyin peşindesin yani? Biz zaten erkek hegemonyası içine var olmaya çalışıyoruz. Bir de beni saçımdan sen mi çekiyorsun bacım? Lütfen.
Vay be. Sen ne diyorsun Özgür? Hiç konuşmadın.
Aşkım ben Pick Me Girl'lerin biraz zeki kadınlar olduğunu düşünüyorum şeyin aksine. Bence onlar böyle erkeklerin zayıf noktalarını bulmuşlar.
Atıyorum ben üşürsem bana şunu veriyor. Ben şunu yaparsam bunu veriyor. Hani erkekler biraz daha basit bir canlı ya.
Hmm. Bunu Özgür dedi, bizimle hiçbir alakası.
Ya bu böyle mahvolduk ya. Evet abi. Erkekler basit canlı diyordun.
Evet, şunu yaparsam o bana bunu yapıyor. Oh mis gibi. Şunu yaparsam o bana bunu yapıyor. Oh mis gibi diye hayatını sürdürüyorlar. Helal olsun da dediğim anlar var bazen.
Ama mesela bu dediğin şeyde daha işliyor bence. Atıyorum trafikte kaldım, arabayı park edemiyorum ya da bir şey oldu. Ay yapamıyorum beyefendi. Yapar mısınız mesela? Ya da arabanın lastiğinin değişmesi gerekiyor. Anladın mı? Hani orada e,
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bu tabii
kas gücü olan bir gerizekalı bulmam lazım yani.
Hay, tabii ki hayatın her noktasında zaten e, bir sıfır geride başlıyorken bazı şeyleri de kullanmak gerekiyor yani. Mesela atıyorum lastiğimin gazı kaçmış.
Yapar mısınız?
Yani. Ama bu sayılmaz.
Evet.
Benim başka kimseye bir şeyim yok ki.
Ama burada bir kadın düşmanlığı yapmıyor ki. Kendi bir şey yapamıyor, rica ediyor.
ama ya işte illa başka kadınlara bir şey yapmasına gerek yok. Hani kendini de küçük küçümseyip bunu yapması da bence yine kadın düşmanlığı. Ben yapamam sen yap demek de aslında hani illa çevreye değil bence.
Ay, bence şöyle oluyor Pick Me Girl ama. Öykü bunu yapamaz, Özgür sen yapar mısın diye onun adına ben konuşup onu boklarsam oluyor sanırım. Anladın mı? Kendim bir şey yapamıyorsam da birinden yardım istiyorsam niye ben pick me olayım lan?
Hayır, bunu kadınlığını kullanarak yaparsan pick me girl bence.
Kadınlığını kullanmayı tanımlayabiliyor musun? Şu mu mesela kadınlığı kullanmak? Gibi bir şey mi yani kadın?
<laughs>
Aklıma bu geldi yani.
Yani lastiği değiştirirsen bir öpücük bedava.
Dizilerde falan böyle görüyorum.
Evet işte yani anladın mı?
Hmm.
Ben daha çok şey anladım mesela. Atıyorum üniversitede ya da lisede arkadaş grubu olur büyük. İşte atıyorum kızlarlayken başka davranan kızlar erkekler geldiği zaman başka davranır.
Ha.
Oo
He.
Anladınız mı? Hiç bunu yaşa böyle arkadaşınız olmadı mı?
güzel.
Çok.
Hepsi, hepsi.
Oldu.
Abi bütün dinamik değişiyor herkeste. Vallahi hepsi ya.
Evet. Otomatik bir gözün seyirip kıvırtmaya başlayan kızlar hiç görmediniz mi?
Tabii canım, bizleyken mesela kambur duruyor. Erkek gelince dikmiş kendini öyle oturuyor.
Aynen.
Aa çok iyi.
Abi seleksiyon diye bir şey ama seçim yani. Birilerinin onu seçmesi gerekiyor arkadaşlar.
Bir şey bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Seçilmek için dünyaya geldi.
Ee, bunun aynısı erkekler de yapıyor. Biz mesela çalıştığımız aptal bir çocuk vardı. Ee, <laughs> ofise kız gelince mesela bir tane kız gidip kendine parfüm sürüp e, deodorant sıkıp e, toparlanmaya çalışan bir <laughs> tekiydi yani. Yalan mı?
Bak Onat yine Darwin'e bağlayacak. Abi sonuçta orada seçilmemiz, ürememiz için seçilmemiz lazım. Sonuçta kadınsam erkek beni üretebilir falan böyle şeyler diyecek.
Ya olan herhalde siz de öylesiniz. Sabah kalktığınız gibi değilsiniz şu an zaten. Birilerine bir şey beğendirmek için şu an üzerinizdekiler. Duruşunuz, kamera açınız bile sizi güzel gözüktürmek için kameraya ne hale soktuk şu an buraya.
Kimseye bir şey değil, kendini iyi hissetmek için ya.
Ama şöyle, ama kendin için yap...
Doğal haliniz mi bu?
Aslı.
Yok yok hayatım sakin ol. <laughs> Yani
<laughs> Geliyor bekle.
kendi kendini yani kendin için yapmakla bunun arasında da fark var ama. Mesela kendi için yapan kız kız arkadaşlarının yanında da böyle olur.
Evet.
Hı-hı.
Biz sadece Aslı'yla buluşurken e, şey donatlet mi buluşuyoruz yani? Hayır.
Evet tamam.
Gibi.
Ya bunun cevabını zaten TikTok verdi abi. Siz bu kadar harbici olmasaydınız bu videolar bu kadar izlenmezdi yani.
Valla R O.
Valla benim üniversite hayatımda böyle kızlar çok fazla oldu. Koç'taydım çünkü ben. Ee, işte gerçekten kız arkadaşının arkasından da konuşan mesela işte bu da biraz böyledir diyen ama aslında kendisi öyle olan.
Hmm. Namus bekçiliği mi?
Aynen. Mesela gruptaki bütün erkeklere yavşayan bir arkadaşım oldu.
Ha.
Böyle sıradan hepsini bir denedi yani.
<gasps> Abi.
Ama hepimiz arkadaşız abi. Ne gerek var yani? Hani dünyada erkek mi bitti?
<laughs> Çok iyiymiş.
<laughs> Ne mesajı çıkarmalıyım bundan? Çok manalı bir öksürmeydi.
O deneyen arkadaş eve yalnız hiçbir zaman gitmez abi. Madrid'deki bütün eğlence hayatında gördüğüm şey oydu. on tane kız var yanında, tek tek hepsine soruyorsun. Hepsi de birbirini görüyor kızların. Birine, biri sana evet diyor ve o kızla eve gidiyorsun.
Peki hayat amacımız eve yalnız gitmemek mi?
Heh. Heh.
Onun amacı o. Amacına yönelik çalışıyor. Amacına uygun davranıyor. Dürüst içi neyse dışı da o. Ve amacına ulaşıyor. Bunu da isteyen karşı tarafı buluyor. Yani şeffaf ilişki.
Peki bu süreçte atıyorum yıktığı arkadaşlıklar olsun. E, üzdüğü diğer kendi kız arkadaşları olsun. E, belki birinden birine atlarken kırdığı erkek arkadaşı olsun. Bunların hesabı ne olacak?
Onları da başka bir manipülasyon partisinde başka bir şey. O zaman dostluk istediğinde de <laughs> o biraz önce eve gitti her şeyi yapacak.
Ama abi o yani şey olayı nedir ya? Herkesle bir flört edeyim falan. Hani herkesle flört etmek nedir abi? Birinden hoşlanırsın, onunla flört edersin. Önüne gelenle nasıl flört ediyorsunuz yani?
Bence bu bir atasporu gibi davranıyor bunu, anladın mı? Hani bu <laughs> idmanlı kalmak için yani. Çünkü amaç koca. Oraya ulaşana kadar böyle hep hızlı ve sıcak olsun.
Allah Allah. Bunlar hep gelecek değil. Kocam için, kocam için, kocam için.
<laughs>
Yani bayağı böyle gözünün önünde arkadaşın sevgilisine asılanlar var.
Aa! En sinir olduğum.
Erkeği kadını ha.
Evet.
Herkes bunu. Ben buna gelemem.
Bize bir tane gözlemledik. Bize bir tane gözlemledik ama isim veremeyiz.
Ay geldi başımıza geldi bizim. Ama neler gördü.
Bu ofis neler gördü lan.
Bu ne bir ahlak yuvası ya. Şey bir şey söyleyeceğim. Çok büyük ahlaksızlıktır ha bence.
Tabii.
Arkadaşının arkadaşı.
Falso ötesi falso.
Arkadaşının sevgilisi olmasına gerek yok. Flörtü bile olsa ve sen bunu biliyorsan, bu bilgi sende var mı abi?
Hı hı.
Arkadaşın buna asılıyor. Dünya hayret, bacım kardeşim muhabbeti yapacaksın.
Tabii.
Öyle bir şey yok. Ben bunu kabul edemem.
O artık senin için cinsiyetsiz bir varlık olacak, anladın mı? Erkek olarak görmeyeceksin sen onu yani.
Aynen öyle. Ay mesela şöyle işte kanka sen bundan mı hoşlanıyorsun? Bu benim için artık bir masadır.
<laughs> O kadar da değil de.
İşte benim için bardaktır, pipettir benim için.
Abi yani o arkadaşlık yıkılır arkadaş.
Anlatabiliyor muyum?
Sen sevgiline bak ya bence çok.
Niye? Ne alaka yakılsın?
Şey bu balıklarda mı ne vardı ya animasyonda diyor ya mine, şöyle diyorlar mine diyor benim diyor, o zaman diğerleri gidiyor falan.
Tamam Onat Bey, Onat Bey. Onat Bey, hiç arkadaşınızın sevgilisine yavşadınız mı?
Yani arkadaşım sevgilisi miydi o sırada değil miydi onu tartışmak <laughs> gerekiyor. Şöyle.
Hayır yani mesela.
Senin kocan ahlaksız! <laughs> Ahlaksız!
Flörtün diyorsunuz ya da işte hoşlantı mesela hoşlantı şeyi.
Ya oğlum.
Şöyle hoş, böyle bir şey olmadı ama kaybettiğim çok oldu. Hoşlanıp da bir şey yaşayamadım. Çünkü yanımdaki gerizekalı işte benden önce davranmıştı. Niye? Benden önce gidip konuşmuştu ama kızın halbuki onda gözü yoktu.
Olsun, olsun.
Ama aha, bir şey ama bir şey söyleyeceğim. Mesela ilk barda hep beraber tanışırken biri ben ona dips diyorum falan demek onlar saçma.
Ta o değil. Tabii tabii tabii.
Hani kimyan tutar vesaire aynı anda tanışmışsan okey ama mesela biriyle sen konuşuyorsundur, çok hoşlanmışsındır, arkadaş grubunda tanışıyorsundur. Aynı ortama soktuğun insanlar ona böyle <laughs> sen ne kadar yakışıklıymışsın falan.
Tabii. As- Dayak geliyor. Lan bu kaşarlık.
Bu arada mesela benim böyle arkadaşım da vardı. Allah'tan sessizdeymiş.
Ee...
Hiç böyle bir şey yaşanmadı.
Bir de okudu mesajı ya. Şöyle gözüyle okudu.
<laughs> Ee, mesela iki tane arkadaşım, üçlüydük biz. Bak üçlü dinamik yine yürümez. Ee, ikisi mesela daha çok gezerdi. Ben daha içime kapanık bir tiptim. Mesela birinden hoşlanan mesela bir erkek geliyor. Atıyorum o kıza duygusunu belli ediyor tamam. Yürü, yürüyor yani ona.
Hı hı. Hı hı.
Sırf ona yürüdüğü için yanındaki arkadaşımız o çocuğa yürüyordu. Challenge gibi.
Aa, inadına.
Aynen. Mesela biri sana yürüyecek barda.
Ay.
Sana yürüdü ya, ben ona yürüyeceğim. İlk ben kapmak için.
Kaşar eler.
Ya. Oyun gibi.
Ha dur yere aslında hiç hoşlanmıyor ondan, sırf bu hoşlandı diye.
Tabii elde ettikten sonra da çat bitti. Yeni çocuk.
O, o şey demek mi hani ben ortamdaysam senin hiçbir zaman şansın yok.
Şansın yok. Çünkü beni seçiyorlar.
Aynen.
Bu ne lan? Kötü karakter gibi dizideki.
Zaten bu insanların bence hiç doğru düzgün ne bir evlilik hayatı, ne bir iş hayatı, ne de arkadaşlık hayatı sürüyor diye düşünüyorum ben.
Herkese papaz oluyor anlamı.
Papaz oluyorlar abi çünkü bir noktada herkesin boku çıkar yani.
Olabilir.
Hiçbir şey saklı tutamazsın abi bu hayatta. Bir de şey istemiş bizden işte e, mesela kız kıza oturuyorsun, biri masadan kalktıktan sonra o kızın arkasından konuşan kız konusunu istemiş. Demek ki gerçekten kızlar böyle şeyler yaşıyor ki bize yazıyorlar yani, çok üzücü.
Abi. Evet hep kızlardan geldi. Mesela erkeklerden böyle <clears throat> bir şey gelmiyor yani.
Aynen.
Anlamıyorlar mı lan acaba? Yakalayamıyorlar mı? Anlamadım ki yani. Niye bir tek kızlar böyle şeyler yazdı?
Ay, aşkım takipçilerimizin yüzde seksen beşi kız olduğu için olabilir.
Ha olabilir.
<laughs> Neyse konumuz o değil. Ee...
Konumuz hiçbir zaman bu değil.
<laughs>
Her bölüm zaten bizim konumuz bir A. Sonra biz böyle bir alfabeyi dönüyoruz. Tekrar A'ya gelip bağlamaya çalışıyoruz. Yani bir konumuz hiçbir zaman olmadı.
Ama ilk defa çok sapmadık konudan.
Bu, bu sefer çok sapmadık. Bu sefer çok...
Bize gurur duyuyorum.
Ama böyle güzel anılar veremediniz. Fikirleriniz güzeldi ama anılarınız yok.
Evet.
Ya ben amacına yönelik yapıldığında her şeyin mübah olduğuna inanıyorum. Mesela altı ay beraber yaşadığım bir arkadaşım, kız arkadaşım liste yapıyordu. Ülke listesi yaptı erkeklerin. İşte bir tane ama şey yani baksana amacı o, tamam mı?
<laughs> Helal olsun be. Vallahi helal olsun.
Bak onun algısı o. Sizin biraz önce konuştuğunuz algı ne, onun algısı ne? Bir partideyiz, aynı bahsettiğiniz partideyiz. Lübnan gibi bir ülke kaldı. Lübnan mı Mısır mı öyle bir şey kaldı yani.
Seks yapmadığımı.
Aynen. Yani orada da Lübnan'da bir erkek var. Ortalama yakışıklıkta, ortalama yakışıklıkta partide beraber bir içiyor.
Sırf onun için sevişti.
Aynen. O, yani onun yanındaki arkadaşı mesela Lübnanlı'ya.
Haritayı tamamlamak için mi sevişmiş? <laughs> Diyar diyar Anadolu. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bu enternasyonel.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, istediğin kadar aktif bir cinsel hayata sahip ol. Kimse zaten bunu eleştirmiyor yani. Yaşayan yaşasın. Bence zaten böyle bir dünyada yaşamalıyız. O ayrı bir konu. Bizim zaten yerdiğimiz olay bunu yaparken çevreni yıkıp dökmen.
Yok ben sadece bu değil.
<laughs> Sen Lübnan'a da mı sinirlendin?
Ben olayı da ye- yani biriyle uyruğu yüzünden sevişmek gibi ben hayatımda pozitif ırkçılık görmedim.
<laughs> O ayrı bir konu.
Ama bütün uyruğu sevişmeye yansıyor. Geldiği kültür falan hepsi yansıyor yani.
Ha onu mu e, tatmaya çalışıyor? Hani mesela her yerin yemeğini yiyeyim.
Bilmiyorum ama şey.
Hani gerçekten söylüyorum, her böyle lezzetini tadayım ülkenin gibi bir şey.
Şey değil mi? Ya bilmiyorum işte, bir arkadaşım yapıyor, bilmiyorum ben. <laughs> Bana sorarsa cevap versem de bir türlü, cevap vermesem bir türlü.
Onat. Ama yok abi ben. Yok oğlum, bu normal bir şey mi ya?
A, a, ya abi ırk, nasyonelite açısından değil.
Yap.
Sevişen sevişsin.
Ya okey de yani sırf Lübnanlı diye herifle sevişmek ne?
Ona bir lafımız yok. <laughs> O ayrı bir konu.
Haritamda Lübnan yok. Nasıl bir kafa lan? Bir şey söyleyeceğim yalnız. E, peki şey sıralaması var mıydı? Performans?
Tabii.
Ha, millet
Hayır.
Maalesef
İlk beş kim
performansı var mıydı?
onu gördüm.
acaba?
Bunu merak etme.
Tahmin bize hayır. Bize tahmin yaptırıp linç yememize sebebiyet vermeye çalışıyor.
Bu Şero. Bu hep böyle bu Şero.
Irkçılık linci.
Peki Türkiye sizce kaçıncı sırada?
Bir bir
<chuckles>
<laughs>
bir. Ülkemi seviyorum.
Şey yapmışlardı ya, penis ortalama boylarını yapmışlardı bir şey YouTube sitede. Artı doksan mı ne yapmışlar ya?
Korkunç bir bölüm.
Ay.
Şeyler
Devamlı altyazı şey geçmek istiyorum. Bunu biz konuşmuyoruz. Arkadaki erkekler konuşuyor altyazısı.
Ve artı on sekiz koymamız lazım videonun başına.
genel ellerde kadınlarla konuşup ülke sıralaması falan
Ama Onat
Ay
yapmışlardı
bölüme dahil
çok
ya.
olunca
mantıklı.
Ne?
boş boş ver.
Penis boyu.
Genel ellerde şey.
He, aynen, aynen.
Ne konuşuyorduk lan biz?
Ah.
Penis boyu konuşuyormuşuz.
Çeşitlilik konuşuyorduk.
Abi bu videoda sperm dendi.
<laughs> Sen sperm oldu sperm.
E, kan, şöyle bir ben taklidini yaptım spermi. Abi bir şey söyleyeyim. Enternasyonel seks hayatı dedi adam.
Doğru.
Başlık bile olabilir bu yani şu an. Hani tık rekoru kırarız yani. Enternasyonel seks diye bir video yüklersek. İnanılmaz bir bölümdü. E, o sonuç çıktı mı buradan?
Sonuç bu kızlarla arkadaş olunma, olunmaz. Bunlar sağlıklı ilişki de yürütmez. Bence bunların nihai hedefi bir tane zengin koca bulmak. Sonra da e, üç çocuk doğurup şey sosyeteye katılmak. E, o yüzden bunları çevrenizde barındırmayın.
Dur bir dakika. Öykünün linçlerini izleyeceğim şimdi.
Ya Aslı!
<laughs>
<laughs> Koymayacağım.
Sen bunu kes TikTok'a koy.
Korkuyorum artık bir şey koymaya.
üç milyon.
<laughs> Hayır.
Niye? Ama pick me girl olmuş. Bak pick me boy değil. Cinsiyetçi bir terim.
Doğru.
Çünkü erkek o kadar hırslı şey değil galiba. İki erkeğin bir kadın istemesi genelde salak bir şey mağara adamı kavgası oluyor.
Hı hı.
Geçiyor ki yani kız ondan hoşlanıyorsa öyle bir şey oluyor zaten.
O benim.
Genelde.
O benim karım.
Ama gerçekten erkeklerin arasında hiç şey görmedim ya. Atıyorum bir kıza yaranmak için öbür erkeği boklaması falan.
Yok kız olmaz mı?
Onunla uğraş uğraşırlar mı ya?
Oluyor oluyor oluyor. Ben görmüşüm.
Vallahi mi ya?
Ha, şey gibi gördüm ben mesela. Atıyorum Ahmet diyelim böyle yapıyor mesela. <laughs> Ahmet böyledir işte ya salak.
Hmm.
İşte Ahmet böyle pintidir işte.
Hmm.
Ahmet sen yok musun sen kerhaneci.
Bir de, <laughs> çok iyi.
Olabilir mi?
Bunu yapan bir arkadaşım vardı lisede. Kardeşimciler var ya. İki kişi hoşlanıyordu bizim gruptan, o kızdan.
Ha. Ay.
O hoşlandığını belli etmeden o kızla kardeşim kardeşim diye diye her sabah ona sarılı sarılı onunla bir şeyler yaşadı.
Ay çok kötü.
Ay çok kötü.
Yani ama çok dünyanın en yaşlı insanıydı yani.
Kime
Peki
Hala öyledir.
güveneceğiz?
kız biliyor muydu kardeşim dediğinin yalan olduğunu?
Yani kızın da hoşuna gidiyordu elbet bir şeyler bence.
Ha kız da o
Ha.
Ama sevgili olarak hoşuna gidiyordu başta.
şey.
Yani her gün ilgi görmek, sabah bir insanın sarı, gelip sarılması, onunla kanka gibi takılman iyi oluyordu. Ama o sırada zaten hem onu okşuyordu hem ilerideki şeyini yapıyordu hani.
Evet.
Yolunu yapıyordu.
Ergenlerin hormonları kontrol altına alınsın.
Evet.
Yeter artık. Lisedeki pişmanlıklarımızı anlat anlat. Biz her, bir her bölüm bir lise pişmanlığı anlatıyoruz biz ya.
Şey şey ki, haklı ye.
<laughs> Abi bize bir yorum geldi.
Ha.
Ee, şey boş yapma altı yüz, sekiz yüz doksan beş gibi bir ismi.
Neydi adı?
Boş alttan tire yapma. Kedi resmi vardı. Emojisinde kedi vardı. Onu hatırlıyorum.
<laughs> Kesin sayıyı kesin yanlış.
Ee, yani kesin yanlış söyledim sayıyı ama boş yapma adıyla bir kardeşimiz bize bir yakıştırma yapmış. Bize yeni isimler takmış. Yeni isimlerimizi çok sevdik. Hakliye
Ve haklı Nazım bende.
bayıldık. Ee, yani aynı cümlede hem bizi övüp hem bize dalga geçtiği için hani zekasına hayran kaldık.
Mükemmel. Teşekkür ediyoruz. Bir tanesi.
Teşekkür ediyoruz. Bu bölümde Hakliye ve Haklı Naz olarak var olabiliriz yani Özgür Bey kurguda. Öpüyoruz o zaman size. Görüşürüz.
Abone olun konuşması lütfen.
Abi biz bu dilenciliği niye unutuyoruz hayatım?
Lütfen, lütfen.
Sen bizim adımıza yap işte.
Arkadaşlar abone...
Sen, ben seni seslendireyim. Konuş abi sen.
Aboneyim ab.
Abone bilekleri. Arkadaşlar abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorumlarda yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.
Elimize sağlık.
Lan çok iyiydin lan bu bölüm.
Onat!
Ciddi misin? Çok konuşma yaptım ben.
Aktın lan.
Hayır!
Hayır.
Bütün manyak sperm taklidi senin sayende.
Abi.
<laughs>